Hoş geldiniz dostlarım. Bu kanalın kralı geldi. Hudutsuz Sevda'nın 48. Bölüm tarihi araştırılıyor. Ne diyorsunuz? Bu hafta bazı diziler ekranlarda yok. Bu yüzden bu akşam Hudutsuz Sevda'nın Now TV'de olup olmadığı merak konusu. Hudutsuz Sevda'nın yeni bölümü ne zaman yayınlanacak biliyor musunuz? 2 Ocak 2025'te Now yayın akışında Hudutsuz Sevda nerede, neden yok detaylar için bekleyin. Videomuzu izleyip hype yaparak bize destek olmayı unutmayın millet. Bu akşam Now yayın akışında Hudutsuz Sevda dizisi yok. Evet, yılbaşı haftası olduğu için pek çok dizi yayınlanmıyor. Yani Hudutsuz Sevda'nın da ekranda olmayacağını tahmin edebiliriz. Now TV'de yayınlanan Hudutsuz Sevda dizisinin 48. bölümü 9 Ocak 2024 Perşembe akşamı saat 21'de seyircisiyle buluşacak iddia ediyoruz. Halil İbrahim, Zeynep'i İskender'in evinden kurtarmak için ölümüne bir mücadeleye girişiyor. Şeref ve İskender'in kurduğu tehlikeli tuzaklar gerilimi tırmandırırken, Didem'in bebeğiyle ilgili kritik gelişmeler aileyi derinden etkiliyor. Kaan ve Gamze'nin beklenmedik hamleleri ise olayların seyrini kökten değiştiriyor. Halil İbrahim ve Zeynep bu savaştan sağ çıkabilecek mi acaba? Şeref'in son hamlesi nasıl bir felakete yol açacak biliyor musunuz? Kış finali izleyenleri soluksuz bırakacak, haberiniz olsun. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.